Herkese merhaba, sütlü bazlama hamuruyla başlıyorum. bir buçuk su bardağı ılık sütü ve yarım su bardağı ılık suyu döküyorum. bir silme yemek kaşığı maya ve bir tatlı kaşığı şeker atıyorum. Karıştırıyorum. beş dakika bekleteceğim. dört buçuk beş su bardağı unu azar azar ekliyorum. Unun cinsine göre miktarda ufak değişmeler olabilir. Bir silme tatlı kaşığı tuz atıyorum. Hafif ele yapışan bir hamur yoğuracağım arkadaşlar. Video uzamasın diye kısalttım ama en az dört beş dakika yoğurmamız gerekiyor. Hamuru bir saat mayalanmaya bırakıyorum. bir su bardağı ılık suyu döküyorum. bir silme yemek kaşığı maya atıyorum. Karıştırıyorum. beş dakika bekleteceğim. bir çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı sulu yoğurdu döküyorum. İyice çırpıyorum. beş su bardağı kadar unu birden değil azar azar ekliyorum. bir silme tatlı kaşığı tuz atıyorum. Yine unun cinsine göre miktarlar biraz değişebilir. Aynı şekilde hafif ele yapışan bir hamur yoğuruyorum. Bu hamuru da sıcak bir ortamda bir saat mayalanmaya bırakıyorum. Sütlü bazlamanın bezelerini hazırlayalım. Çok az unlayarak hamurun havasını alıyorum.
Rulo yapıyorum. Parçalara ayırıyorum. Bezelerin büyüklüğü küçüklüğü tamamen size kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Her bezeyi merdane ile açıyorum. Bezeleri açtıktan sonra ikinci kez temiz bir bezin üzerinde ve üzerini örterek mayalanmaya bırakıyorum. Yoğurtlu yağlı bazlamanın bezelerini de aynı şekilde açıyorum. İkinci mayalanma önemli. Hamurların şişmesi gerekiyor. Bazlamaları pişirmeye geçiyorum. Tavam dört beş dakikadır ısınıyor. Bazlamaları ocağın en büyük gözünde orta kısık ateşte pişiriyorum. yirmi otuz saniyede bir diğer yüzünü çevirerek iki taraflı pişiriyorum. Yine video uzamasın diye bekleme sürelerini kısalttım. Hemen anında çeviriyormuş gibi görünse de her bir çevirme için yirmi otuz saniye bekliyorum. Sütlü bazlama ile yoğurtlu bazlamanın hangisinin daha güzel olduğunu videonun sonunda söyleyeceğim. Bakalım, ben de merak içindeyim. Çok büyük bir fark olacağını sanmıyorum ama. Bazlamalar hazır. Şöyle bakınca hangisinin sütlü veya yoğurtlu olduğu belli olmuyor gibi. Şimdi bakacağız. İlk olarak yoğurtlu bazlamaya bakalım. Hala sıcak, biraz beklemesi gerekiyor aslında. Ben yine bekleyemedim tabii. Gayet güzel oldu. Ben tadına da baktım ve beğendim. İçini de çok güzel çekmiş. Bu da sütlü bazlama. Sütlü bazlamayı bir tık daha başarılı buldum arkadaşlar. Tabii ki bu kişiden kişiye değişebilir. Ama benim tercihim sütle yapılan bazlamadan yana oldu. Sizler de bu tarifi deneyip kendi tercihinizi yapabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Yeni bir tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.